Türkiye şehidini gözyaşları içinde uğurladı. Hatay'da şehit olan Muhafız Er Hayrullah Hamit Karaman'ın cenazesi İstanbul'da toprağa verildi. Şehit Karaman, Hatay İskenderun Denizer Eğitim Alay Komutanlığı'nda askerlik eğitiminde yüksek ateş şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Tedavi altına alınan Karaman tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Ataköy beşinci Kısım Camii'nde öğle namazının ardından cenaze töreni düzenlendi. Törene Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş da katıldı.
Şey yaparken yeleklerini.
Törenin ardından şehidin ailesi taziyeleri kabul etti. Bakan Göktaş aileye başsağlığı diledi, şehidin annesini teselli etti. Tören bitiminde şehidin Türk bayrağına sarılı tabutu top arabasına konuldu. Son yolculuğuna uğurlanan Karaman'ın naaşı Edirnekapı Şehitliği'nde toprağa verildi.